Bu gece belki değişir her şey. Bu gece belki korkumu aşarım.
İ K S V'nin düzenlediği tiyatro festivali dokuz Mayıs itibariyle başladı. Seyircilere etkinlikten nasıl haberdar olduklarını, sinema ve tiyatro kıyasını ve katılımı nasıl artırılabileceğini sorduk.
Sonunu görelim.
Bu etkinlikten nasıl haberdar oldunuz?
Ben normalde İstanbul Film Festivali, Tiyatro Festivali e, takip ediyorum. Lale Kart üyesiyim. Yani Lale Kart üyesi olmamdan ziyade hani sevdiğim için yani. Ondan sonra bu da seçtiğim oyunlardan biriydi.
Etkinlikten internette haberdar oldum. Tiyatroyu takip etmeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
İnternetten takip ediyorum. Baştan beri tiyatro festivali, sinema festivaline geliyorum zaten.
Peki sürekli bu tarz etkinliklere katılıyor musunuz?
Yani hani festival adı altında yani direkt hani sağ festival var geleyimden ziyade hani tiyatroyu sevdiğim için ya bu da tiyatro festivali kapsamında bir oyun olduğu için yani aslında kız seviyorum, evet.
Tiyatroya evet. Tiyatro ve konserlere gitmeye çalışıyorum.
Sevenin sinemasına ve tiyatrosuna kesin katılıyorum.
Sizce Türkiye'de sinema ve tiyatroya insanların yaklaşımı nasıl, ikisini kıyaslayacak olursanız?
E, tiyatro biraz daha tabii insanlara hani sinemada sonuçta edilgen bir yapı ama işte tiyatroda daha böyle insanlar çekinceli olabilirler yani mesela ön sırada oturan insanlar mesela yani gel oturmak istemeyebilirler yani mesela. O yüzden inter, daha interaktif, daha ne, bir saniye sonrasını bilemeyeceğin için insanlara daha heyecan verici.
Ben tiyatroyu daha çok sevdiğim için tiyatronun daha nasıl söyleyeyim daha bir seçici olduğunu düşünüyorum. Sinemaya erişim daha kolay gibi geliyor bana. Daha çok sahne var, daha çok bilinirlik var. Belki reklamı daha fazla yapılıyor.
Vallahi tiyatro son senelerde çok bir açıldı. Ee, çok mutlu oluyorum. Devamlı salonlar dolu, bilet almakta zorlanıyoruz. Tiyatro adedi arttı. Güzel şeyler yapıyorlar, güzel işler çıkarıyorlar. Çok mutluyum oradan. Sinema derseniz zaten çok şimdi zirvesini yaşıyor bütün dünyada. Ben de bütün hepsine gidiyorum. <laughs>
Sinema daha kolay tüketilen bir şey gibi algılanıyor galiba. Tiyatronun daha farklı bir algısı var insanlar üzerinde. Daha ciddi. Sinema daha rahat gibi geliyor. Aslında yanlış <laughs> bence ama biraz o rahatlık ve tiyatroda işte aman sessiz ol, aman işte orada oyuncu büyük performanslar sergiliyor falan tedirginliğinin etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki sizce tiyatro insanlara nasıl aşılanabilir, nasıl daha yaygınlaştırılabilir?
Tiyatro yani şimdi illa yaymak mı lazım? O da bir bakış açısı tabii. <laughs> Yani hani illa yayılması gerektiğine inandıysak mesela tamam yay, yaymaya çalıştık diyelim. Bu mesela şimdi yani sosyal medya üzerinden bayağı bence etkili. O.
Esasında son yıllarda oldukça yaygınlaştı. Çok fazla oyunlar var. Devlet tiyatroları çok fazla, sahneler çok yaygın. Fiyatları da gayet uygun.
Başımızdakiler eğer izin verirse bütün şimdiki e, Hızıyla Anadolu'ya yayılır. Çünkü şu anda turneler filanlar, tiyatro, devlet tiyatrosunun şubeleri Anadolu'da gayet iyi iş yapıyor. İnşallah müsaade ederler de bu devam eder.
Burada çalışmaya nasıl başladın? Nereden haberin oldu?
İ K S V'de çalışmaya altı yıl önce başladım. Film festivaliyle. O zaman mekan sorumluluğu yapıyordum. İşte bu altı yıl içinde yani altyazı basmaktan altyazı sistemi kurmaya ya da işte caz festivalinde ses sistemine falan her şeyi yaptım galiba. Genel olarak tiyatroya çok fazla katılım olduğunu sanmıyorum ben. Çünkü gittiğim hiçbir oyunda sold out olduğunu görmedim. Devlet tiyatrosu değilse tabii. Ee, özel tiyatrolarda hiç yani kapasitenin yüzde doksanının dolduğunu bile görmedim ama tiyatro festivalinde şu an sanırım yüzde doksan altı doluluk var. Hatta o bir hafta önceydi ve belki şu an yüzde yüzü bile bulmuş olabilir. Ee, tiyatro festivali evet tiyatroya bir canlılık getiriyor ama gerçekten tiyatro için mi geliyorlar yoksa bir İ K S V organizasyonu olarak olduğu için mi geliyorlar onu bilmiyorum.
Festival süresince insanların tiyatroya katılımı daha fazla ve bunda sosyal medyanın payı büyük. Çeşitli sahnelerde oynanan oyunlar beş Haziran'a kadar devam edecek.